Selam hanımlar. Size bir küçük beden hesaplama videosu çekmek istedim. Çünkü maalesef tasarımcıların ipleriyle bizim iplerimiz bir türlü uyuşmuyor. Bu durumda da sürekli ya yeni ip almak zorunda kalıyoruz ya şişi değiştiriyoruz, örgü hoşumuza gitmiyor gibi. Şimdi yuvarlak rakamlardan vereceğim bu hesaplamaları ve ilmek üzerinden vereceğim ki yani şöyle söyleyeyim. Hani 10 santimi 22 ilmekle buldum dediğiniz noktada, 20 ilmek yerine 22 ilmekle buldum dediğiniz noktada kafalar karışıyor. Şimdi diyelim ki 4 tane beden var burada. İşte S beden için göğüs ölçüsüne 100 santim demiş. M beden 120, L beden 140, XL bedene de 140 santim göğüs ölçüsü demiş. Buraya bolluk payını falan katmadım yalnız bakın. Sadece tasarımcı bize bu ölçüleri vermiş. Biz de bunun üzerinden ölçümüzü tutturacağız. Şimdi 10 santimin içinde kaç tane 10 santim var? 10 tane. 120 100 santimin içinde. 120 santimin içinde kaç tane 10 santim var? 12 tane. 140 santimin içinde kaç tane 10 santim var? 14 tane. 160 santimin içinde kaç tane 10 santim var? 16 tane. Şimdi demiş ki tasarımcı bize, örnek rakamlar bunlar. Bakın farazi konuşuyorum. Şimdi şey gibi olmasın bu. Tasarımcı bize 20 ilmek verdi ama siz 22 ilmek atın ki kenarlardaki payı da ölçün dediğim noktada hocam ben 22 ilmekte buldum ölçümü gibi olmasın. Farazi rakamlar bunlar. Her tasarımcıya göre değişecek rakamlar. Bu göğüs ölçüleri de değişebilir. Ben bunları PDF'lerde veriyorum. Buradaki ilmek sayısı da değişebilir. Bunları da veriyorum. Dolayısıyla buradan sadece nasıl hesaplayacağınızı söylüyorum. Göğüs ölçülerini yazdık. Şimdi demiş ki tasarımcı bize her 10 santim 20 ilmekle 10 santim bul. Yani diyelim ki siz 20 ilmeği attınız ve 11 santim buldunuz. Bu ne demek? 10 santimden bir tane fazla buldunuz ama 20 ilmekle. Bu da her 10 santimde 1 santim ölçünüz büyüyecek demek. Yani S beden için kaç adet 10 santimim vardı? 10 adet. 10 santim. Kaç santim büyüme almışım ben? 1 santim. 1'i yazdım, 10 santim. Hemen buradakinin üstüne 10 santimi ekliyorum. 110 santim oldu. 10 santim büyüme verdi. M bedenin içinde kaç tane 10 adet var? 12 adet. Neydi yine? 1 santimlik büyüme vermişti. 12 santim oldu.
120'nin üstüne 12'yi eklediğimde 132 oldu. L beden 14 taneydi. 14 santim büyüdü. 154 oldu. XL beden 16 santim büyüdü. 176 oldu. Farz edelim ki 11 değil de burası 12 santim oldu. O zaman ne olacak? Bakın şuradaki rakam değişecek. Hemen bu 2 ile çarpılacak. 10 çarpı 2 burası 20 olacak. 100 artı 20 120 olacak. Ölçünüz 120 santim, yani 20 santim büyümüş olacak. Yani şuradaki 10 santimden kaç santim fazla ise ve göğüs ölçünüzün içinde kaç tane 10 santim varsa onunla çarpacaksınız ve bakın fazla ise ama onunla çarpacaksınız ve buradaki göğüs ölçünüzü ekleyeceksiniz. O size o kadarlık büyüme verecek. Buna bir de bolluk payı ver diyorsa eğer size bolluk payını da üstüne ekleyeceksiniz. Diyelim ki tasarımcı dedi ki göğüs ölçüleriniz bunlar ama bu tasarımı en az 20 santim bolluk payıyla örün. 20 santim eklediğinizde kaç santime çıkacaksınız? 110, 20 santim daha 130. Ya 120 öreceksiniz ya 140 öreceksiniz gibi karar vereceksiniz. Şimdi geldik. 20 ilmek attınız şişinize, ipiniz ince geldi, 8 santim buldunuz. Bu da ne demek? Her 10 santimde 2 santim küçüldü ölçünüz. 10 çarpı 2, şimdi 100 santimin içindeki küçülmeyi arıyoruz. 100 santimde kaç tane 10 vardı? 10 tane. Kaç santim küçüldü? Her 10 santimde 2 santim küçüldü. Demek ki 10 çarpı 2 20 santim küçülecek. Hemen geldik. 100 göğüs ölçüsünden 20 santimi çıkardık. S'yi örersek 80 santim göğüs ölçüsüne sahip bir tasarım çıkarmış olacağız. M'de 12 çarpı 2. Neden? M için bize 120 santim demişti. 120 santimin içinde 12 tane 10 santim vardı. Onun için 12 ile hemen burada kaç santimlik küçülme almıştık? 2 santim küçülme almıştık. 12 ile 2'yi çarptık. 24 santim elde ettik. Hemen tasarımcı bize ne demişti? M beden 120 santim. 120 santimden 24 santimi çıkardığımızda bunu eğer elimizdeki iple bunu örmek istersek 96 santim bulacağız. 120 santim yerine. L bedene geldik. 14 tane 10 santimimiz varmış. 2 ile çarptığımızda 28 santim küçülme aldık. 140'tan 28'i çıkardık. 112 olduk. Bakın şuradaki ilmeği attığınızda şu rakam küçülebilir ya da büyüyebilir.
Sadece şuna dikkat edeceksiniz. Tasarımcı size dedi ki 23 ilmek, 36 sıra, 10 çarpı 10 santim ölçü olacak. Attınız 23 ilmeği, ördünüz 36 sırayı, 13 çarpı 13 santim elde ettiniz. Bu demek oluyor ki her 10 santimde bir 3 santim büyüme elde ettiniz. Ne demişti peki size? Göğüs ölçünüz, örnek veriyorum, M beden için ne kadar desin? 100 desin hadi, yani yuvarlak hesap olsun. M bedenin göğüs ölçüsü 100 santim desin. 100 santimin içinde kaç tane 10 santim var? 10 tane. O zaman kaç santim büyüme almıştık? 3 santim. 10 çarpı 3, her 10 santimde bir 3 santim büyüme aldık ya. 100 santimin içinde de 10 santim var. 10 tane 10 santim vardı. 10 çarpı 3 yaptık. 30 yaptı. Göğüs ölçümüz 100 olması gerekiyor. 100'ün üstüne 30'u eklediğimiz zaman demek ki işte S ya da M beden hangisi için verdiyse bu göğüs ölçüsünü 13 santim bulursak 23 ilmekte demek ki biz 100 santim göğüs ölçüsü bulmayacağız, 130 santim göğüs ölçüsü bulacağız. Umarım bunun net anlatabilmişimdir. Ve yine söylüyorum, işte 130 santim dedi ama tasarımcı diyor ki örnek göğüs ölçün tasarımınız 20 santim bolluk payına sahip olsun. İşte görseldeki görüntüyü elde etmek istiyorsanız 20 santim göğüs ölçünüz bolluk payı olsun ve sizin göğüs ölçünüz tam 130 santim diyelim ki, hemen bunun üstüne 20 ekleyeceksiniz. 150 santim hangi bedene denk geliyorsa onu öreceksiniz hanımlar. Bu da bolluk payıyla ilgili bir ek not olsun burada. Bu videoyu bence saklayın. Çünkü bütün tasarımlarda ilmek hesaplarken gerekli olacak. Umarım ben bunu duyuruya atabilirim. Görüşmek üzere.